Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle sabahın ilk saatlerinden çekeyim dedim. Bugün yine evdeyim. Hafta içinde olduğum bir günde. Şöyle dedim. Havamız da güzel, güneşli. 2 gündür yağmur sanırsam yağmıyor ya. Bakın. Havamız da böyle güneşli, güzel. Çok güzel. Şu tarafa da hemen bizim evin yan tarafına da baya büyük büyük park yapacaklar. Çocuk parkı hem şey parkı, yani böyle bir boydan bir boya iki evler arasına şöyle sığdırmışlar. Tekrardan alışverişe geldim. Bir bölümü de çilekler. Yeşil. Şöyle şeftali bölümü. Hemen bir bölümü. Bu tarafta da börekler var. Ispanaklı. Şu tarafta da hemen biber alacağım.
Alışverişim de bitti. Şimdi eve geldim. Böyle hepsini de şey yaptım. Size de göstereyim. Şöyle. Şöyle yumurta aldım. Peynir çeşitlerini aldım. Şöyle kahvaltılık domates aldım. Bu yağ aldım. Şurada hindi eti aldım. İki tane de şöyle tavuk etini aldım. Burada cips aldım. Şurada da şey gofretler aldım. Bakalım. Burada çikolatalı süt aldım. Burada Fanta aldım. Yemeklik domates aldım. Şöyle üzüm aldım. Patates aldım. Şurada şey aldım. Salatalık var. Limon var. Muz aldım. Böyle ananas aldım. Bir tane karpuz aldım. Bunlar herhalde çekirdeksizdi sanırsam. Şöyle ekmekten aldım. Beyaz ekmeği Hüseyin seviyor. Bazen eve geldi mi soruyor. Bazen ben hep siyah ekmek alıyorum. Anne beyaz ekmek yok mu? Her zaman değil ama hani pazar günleri kahvaltıda seviyor. Şöyle turşu aldım. Ay burada şey çıkmış. Neyse. Süt tozu aldım. Burada roka aldım. Ve ekmek aldım. Ekmekler çok güzel. Burada yine yeşilliklerim. Roka. Şurada şampuan aldım. Makyaj çıkarıcısı. Burada diş macunu. Sirke. Şurada da kağıtlarım var. Burada da böyle. Bütün alışverişim bu kadar. Bunları toplayayım. Bu arada da kendime şurada hemen limonlu bir çay, yumurta haşlayacağım. Böyle. Böyle etrafımı da topladıktan sonra kendime de böyle bir kahvaltı hazırladım. Bugün yalnızım. Şöyle şey yumurta. Bilmiyorum hiç denediniz mi? Şimdi bunun içinde şey taze soğanı çok ince ince doğradım. Yumurtayı haşladım. Haşladıktan sonra da soğuttum. Yani biraz soğumasını bekledim. Ondan sonra dediğim gibi yeşil soğanı, pul biber, bir de tuz, bir de şey, zeytinyağını. Böyle hepsini ilave ettim, karıştırdım.
Bak böyle denemediyseniz böyle de deneyin. Tadını çok beğeneceksiniz. Şöyle domates, roka, salata, zeytin, peynir. Şurada da çayım. Burada da güzel bir hava. Şimdi bu tarafta da mısır kaynatıyorum. Yağmurla kendime bir ay daha kaynamadı. Yağmur dışarıda, sonra gelince böyle beraber mısır yeriz. Şimdi akşam yemeği için hazırlık. Hindi göğsü var böyle. Mantarım var. Bir de bu üçlü biberden yemek yapacağım. Şimdi bunları hepsini yıkayayım. Doğrayayım. Sonra başlayayım yapılışına. Şimdi demin gösterdiğim gibi
Yine ben geldim, onun için gülüyoruz.
evet, aynen Yağmur beni güldürdüğü için gülmem geldi. Biraz zor durduruyorum kendimi.
<laughs>
Şimdi yemeğin dediğim gibi hepsini yıkadım, doğradım. Ama şey olarak söylemedim Yağmur. Şurada dediğim gibi bir paket üçlü biberim var. Şurada hemen 400 gram mantarım var. Burada 800 gram hindi göğsü var.
Hindi eti. Hı hı.
Şurada da iki orta boy soğanım var.
Tamam.
Şimdi öncelikle sadece dediğim gibi her zaman bir kaşık yağ alayım. Öncelikle kimi hep önce soğanı kavurur sonra ya, ben öyle yapmıyorum.
Hı hı.
Ben öncelikle eti rengini değişene kadar sonra soğanı eklerim. Öyle. Tam açtım. Şimdi bu biraz böyle hani rengini çevirsin ya.
Hı hı.
Sonrasında öbür soğanı, sonrasında mantarı biberimizi hepsini ekliyoruz. Hepsi beraber. Şöyle bakalım etimiz. Ay çok sıcak, çok sıcak. Kadar çok sıcak. Şöyle eti biraz kavurdum. Şimdi soğanları ilave ediyorum. Böyle.
Hepsini beraber mi?
Biraz açayım sonra kısarım ya. Şimdi hepsi sırayla içine ilave edeceğim. Şimdi
Bir kaşıkçık.
ya.
<laughs> Ama nasıl bir kaşıksa o dev gibi.
<laughs> Çok büyük kız.
<laughs> Evet.
Çok dolu dolu. Dolu dolu. Şöyle hemen öncelik bir kaşık tuz yapacağım yeterli.
Hı hı.
Sonrasında bakarız. Çünkü bu yemeğe de yine tekrardan bir su eklemediğim için bu zaten hani nedir bunun ismini unuttum. Biberlerle
Hı hı.
Maydanoz diyecektim. <laughs>
Şey.
Şampinyon.
<laughs> Hayır. Mantar.
Mantar mantar.
Mantar sulandığı için ben şey yapmıyorum. Sen söyle Yağmur. İçine su koymuyorum. Ama tabii ki bol baharat atabilirsiniz. Bunlar tatlı biberler ya.
Evet.
Onlardan korkmuyorsunuz. Korkmuyorum <laughs> Yağmur.
Aynen.
İstediğim kadar baharat atabiliyorum. Tamam. Bunları hemen bu tarafa alıyorum. Buhar vurmasın. Hemen bunları bir karıştırayım. Sonrasında öbür malzemeleri ilave edeceğim. Karıştırınız. Yağmur geldi beni kurtardı. Yağmur olmadı mı? Ben <laughs> tek başıma çekiyorum ya Yağmur.
Hı.
Sadece hani ne yaptığımı çekebiliyorum.
Evet. Hı hı.
Ne yapıyorsam çünkü aynı anda yapamıyorum.
Hı hı.
Ama dedim Yağmur şimdi gelir beni kurtarır.
Artist biri olduğum için. <laughs> Bir tane şey var ya anne.
Hı.
Ben işte akıllı bir kuş olduğum için yani.
Aynen. Bunun için yapabiliyorum. Hemen bire çeviriyorum. Şimdi bunları zaten en düşük derecede şey yapacağım için en düşük yani ocağın bire çeviriyorum. Bu kendi kendine sulanıyor. Biliyorsun Yağmur.
Hı hı.
Hepsini beraber.
Anne biz hiç bunun şeyini
Karıştırdı iyicene. Şimdi kapağını kapatıyorum. O gitsin. Güzel güzel bir de pişsin. Şimdi bakınız yemeğimiz böyle hazır oldu. Bakın hiç su koymadık. Ne kadar güzel olmuş. Böyle pilavın yanına neyi seviyorsun yoğurda yakışıyor. Çok güzel olmuş. Bakalım şu tarafta hemen ne yapıyorum? Ha, size şeyi göstereyim. Su taşımaktan bıktıysanız bak biz bunu kaç yıldan beri dedim ya, bayağı 2-3 hatta 3. yıl olabilir.
Aynen.
Kullanıyorum, çok da memnunum. Suyun tadı da çok güzel. Şimdi bunu ne yapıyorum? Mesela dur şeyi göstereceğim sonra. Böyle kırmızı oluyor ya Yağmur.
Hı hı.
Ben bunu yıkayacağım ya. Ay ben bunu ne yaptım?
Hı hı.
Dur. Şimdi kendini bıraktır. Kırmızı olduğunu göstersin ya onda.
Hı hı.
Şimdi bakın böyle hani görünüyor değil mi?
Görünüyor. Hı hı.
Böyle kırmızı oldu mu? Demektir ki bitmiş.
Beni değiştir.
Beni değiştir diyor. Israrla. Şöyle bak arıtması da içinde. Şöyle çıkarıyorum. Arıtmaya atıyorum.
Buradan şey yapayım. Bunu değil Yağmur. Bu kalsın. Şu kutuyu da bu tarafa alayım.
Hı hı.
Hemen şey yapıyorum. Ben bunu hemen sirkeli suyla yıkarım. Ben bunu çıkarayım. Şöyle. Bunu kapa ya şey kötü. Burada hemen bol sirkeyle yıkıyorum. Sadece hani su bitti, şey bitti mi? Bu arıtmanın şeyi artık ne ya? Fonksiyonel şeyi mi?
Ne için?
Yani hani bütün kırmızı oluyor ya.
Anlamadım. Evet.
Hani artık görevi değil mi? Neyse. Neyse ne.
Ay dedin ya zaten kırmızı olunca değiştirilmesi gerekiyor.
Aynen. Aynen aynen.
Yeni bir tane takacaksın ki sonra yeşil olacak.
Hı hı.
Ondan sonra suyu istediğimiz gibi <laughs> içebileceğiz.
<laughs> Ya komiksin kız.
Neden?
<laughs> Öyle yapacağız, böyle yapacağız. Şimdi ben böyle yıkıyorum ya.
Evet.
Böyle iyicene yıkıyorum ya böyle bayağı. İyice sabunluyorum. Sirkeli suyla hani ne bileyim hani ben hep bittikten sonra yıkıyorum ya. Ondan dolayı hani biraz daha sanki biraz daha köpüklü kalmasını istiyorum. Sanki emin olmuyorum.
Ha. Ha.
<laughs> Acaba köpük iyi oldu mu?
Oldu oldu.
Acaba temiz oldu mu? Temiz de. Ay valla sirke o kadar yakıcı ki elimi şaptı Yağmur.
Hı.
Ha, dur. Şimdi öncelik onu yapayım Yağmur. Dur. Şunu 2 saniye bekleteyim. Biraz şey görevini bulsun. Bu sirke.
Aynen biraz kalması hep daha iyi.
Biraz iç.
Böyle 20 saniye falan yeter.
Ya her zaman. Ya. En azından biraz kalsın.
Aynen.
Bu şeyi de iyicene yıkıyorum. Bunu da biraz bekletiyorum Yağmur, sen biliyorsun.
Hı hı.
Bak sirke o kadar keskin hem elimi sızlatmaya başladı. Böyle. Şimdi daha önce var ya biz hep altılık sular var ya 1,5 litrelik olan onları alıyorduk ve gerçekten yukarı çıkarana kadar mahvoluyorduk.
Evet.
Sonra Hüseyin dedi ki anne dedi böyle bir şey alalım, suyu taşımaktan kurtuluruz. Gerçekten eğer siz de suyu taşımak istemiyorsanız kendinize böyle alın. Gerçekten çok rahat değil mi Yağmurcuğum?
Hı hı.
Bir de şey de hani şimdi kişiye göre bize 2 kişiyiz, kaç kişiyiz?
Aynen.
Bize ne kadar gidiyor Yağmur?
Bir ay.
Bize bir ay gidiyor. Hani içmene de bağlı bu. Hani.
Ne kadar su içtiğine de bağlı tabii.
Aynen. Ondan sonra bir kutuda 12 tane var.
Hı hı.
Değil mi Yağmur?
Şu büyük kutuda.
Şu aynen Amazon'dan ya değil mi?
Evet.
Amazon'dan 5 tane kapı. Ne kadardı şey fiyat olarak? 66 mıydı?
Ah, 60 60'tı.
Yok 56. 60 mı?
58 bilmem ne kadar hani 60 diyebiliriz.
60 euro.
Aynen.
Ama tam bir sene gidiyor yani.
Gidiyor aynen.
Bazen 11 ay gidiyor, o da içmeye bağlı yani. Ama bir sene gider yani.
Evet.
Çok da iyi. Hani bir sene içinde ki Yağmur.
Hı hı.
Hiçbir şey. Bir taşımıyorsun da.
Aynen.
Böyle. Şimdi ben bunu hemen durlayayım. Bunu 10 dakika suyun içinde bekletmemiz lazım. Ben şimdi ayrıntılı çekiyorum ki hani olur da almak isteyenler olursa hani bu videoya böyle bakıp da kendinize hani alın, sudan kurtulun, su taşımaktan.
Olur.
Tadı da güzel yani, hani zaten biz daha önce başka bir markadan aldık, o daha hani şeyde ucuz muydu yani, biraz daha mı yoksa bilmiyorum.
Evet. Hı hı. Evet, onlar
Onları o kadar beğenmedik.
markette demeyeyim de nasıl DM ama Türkiye'de var mı ki?
DM'den almıştık. Tabii ki var ya bu.
Hani şey gibi düşün, orada gratis var ya. Hani onun içinde satılıyormuş gibi düşünün.
Ben bilmiyorum.
Hani burada öyle bir yerden aldık, DM'den aldık.
Hı hı.
Ama onların yani çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğiz.
Dur ben bıçakla keseyim. Yok, onlar güzel değil. Bu marka çok güzel.
Brita.
Brita markası çok güzel. Şunu hemen buraya atıyorum.
Hı hı.
Üstüne suyu ilave ediyorum. 10 dakika kadar bekletiyorum. Tam dolduruyorum.
Sonra geri taktığımızda
Yani sonra onun o zaman gösterelim Yağmur. Şimdi 10 dakika beklettikten sonra bunu hemen atıyoruz. Bahçesi olan suyu atmayıp çiçeklerini sulayabilirler. Su. Yazık, tasarruf edin. Ama bizim öyle bir şeyimiz olmadığı için mecburen atıyorum. Şimdi bunu hemen tekrardan yerleştiriyoruz böyle. Kapağını da getireyim. Kapağını da şöyle yerleştirelim. Bak hala kırmızı kırmızı gösteriyor. Dur böyle değdireyim. Yok demin gösterdi. Şimdi durdurayım. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Basıyoruz. Şurada hemen bir şey var, düğmesi. Şuna basıyoruz. Yeşil oldu mu bırakıyor. Şimdi. Şimdi gördünüz. Görünüyor mu Yağmurcuğum?
evet.
Yeşil oldu.
Hı hı.
Tamam. Böyle yeşil oldu mu tamamdır. Sonra bu şimdi bir sefer bitecek. Bunu atacağım.
İkinci seferi de atıyorum. Sonrasında üçüncü de içebilirsiniz artık. Şimdilik hemen bu tarafa geçiyoruz. Tabii şimdi biraz karanlık oldu ya Yağmur. Şöyle sizi şey bahçesine getireyim. Maydanozlarım var. <laughs> Şurada hemen rokam var. Rokayı daha önce yıkadım için biraz daha kurumuş. Şurada hemen taze nanem var. Burada hemen dereotum var. Almak isteyenler. <laughs> Böyle hepsini yıkadım, kuruttum. Böyle artık akşam da ettik. Bakın saat 9'a 3 var. Bugünlük de bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.